Hazır mısın Ayşegül?
Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşegül Doğan. Tulum 89 TL, çanta 3500 TL, ayakkabı 320 TL, kemer 39 TL, fular 10 TL.
Saçlarımı yolacağım.
Sen yolma.
Aa!
Ben keseceğim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yine.
<laughs>
Aa!
Ya kendimi keseceğim ya senin saçlarını keseceğim çünkü o yüzden senin saçlarını kesmeyi tercih ediyorum.
Sözünü tuttu sonunda.
Ayşenur'u kes. Anne.
Kısmet bugün baby. Gözlük ile. <laughs>
Anne boğma beni. Ay ameliyatım var burada.
<laughs> Çok mu sıktım? Çok mu sıktım?
Yılları gitti.
Gitti de gitti. Yıllarım gitti. Ah saç cefadan mı uzuyormuş? Sefadan mı? Benimkisi sanki cefadan. Allah'ım ya Rabbim, bir senedir randevu alamadım senden. Burada mı tuttun?
Şak diye. <laughs>
Ay asistanına bak karşıda. Bak bak bak.
Hiç umurunda değil.
Kylie. Hello Kylie. Ciao. <laughs> Aa, bayağı kesiyor musun? Böyle dümdüz yap. Böyle dümdüz mü yapıyorsun? Biz öyleyiz. İşte.
O bileğindeki ne?
Yani renk olsun diye bağladım.
Ne?
Özel bir hiçbir şey.
Çıkar. Renk olsun diye gereksiz, alakasız. Renk olsaydı mercan bir bileklik taksaydın veya turkuaz bir şey taksaydın bu safari look'una daha çok yakışırdı. Evet, bu tulumun altına o çizme olabilir.
Çantanı göreyim.
Marka marka biraz şey olmasın.
Kaç bin o çanta? Dur, nerede? Ne?
Orijinal.
3500 liralık çanta takıyorsun.
Yavuz Sultan Selim.
Ama şöyle yani evde olan bir çanta mı? Hani özellikle podyum için almadı.
Nereye gidiyordun?
Madonna konserine.
Madonna konserine.
Protokolden izleyeyim de bari 3500'ün hakkını vereyim.
O Golden Circle'dan izle bari. Yani çok renksiz buldum. O kolundaki şey çirkin. Rengi için takmışsın ama olmaz. Çantan çok pahalı. Madonna konserine 3500 liralık çantayla gitme. Normalde 6 verecektim ama çok pahalı çanta taktığın için 5 veriyorum. Yanlış yere pahalı çanta.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayşegül.
Efendim.
Renk çok güzel. Yani çok güzel bir renk bu renk. Saçına da falan çok uygun. Aynen Kemal'in dediği gibi ben de diyorum ki aksesuar azlığım var. O nedir? Koluna bir şey mi oldu? Kaleciler gibi bağlamış. Kaleci
Renk olsun. Şöyle boynuma
Kaptan.
bizim
bağlayacaktım aslında da.
<laughs>
sevgili Rüştü bağlardı Fenerbahçeli. Buradan öpüyorum. O böyle kollarına bağlardı. Yani ne oluyor böyle? Bu ne? Buna bir anlam veremedim ben. <laughs> Ay bu akşam çok neşeliyim. Niye bilmiyorum. Çizmeleri de beğendim. Şöyle bir şey yapıyor. Yani sert bir geçiş yok orada. Ama ben o çantanın yerine, o çanta çok güzel bir klasik. Daha bir başka, daha böyle hani deriz ya, Ivana da der. Böyle yumuşak bir şey, eskitilmiş ama yumuşak böyle bir şey olabilirdi ve kesinlikle bir küpe, bir şey bekliyordum, bir canlılık, bir karanlık geldim bana biraz. Anacığım, ne yazayım sana Ayşegül?
Ne vereyim Ayşegül'e?
Ne vereyim abi? <laughs>
Ama içimi kararttın Ayşegül. Yani bak şu renk, bak şu renk, yani bu model demiyorum.
Ay.
Ama yo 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 sakın.
Şöyle yapayım.
Ya ama sakın yani. Ay bandanadan soğuttunuz beni. Bak bandana takmıyorum artık. 5 diyorum baby.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<clears throat> Şimdi Ayşegül çanta tek başına güzel çanta. O zaten biliyoruz, hepimiz biliyoruz markaya ve tabii ki pahalı bir marka. Ama bu kombinde o çanta olmadı. Hadi hiç olmadı. Mesela Nazlı kotun beyaz gömleğini o çanta ile güzel bir kombin yapabilir. Ama sen o çantayı bu kombine bayağı öldürdün yani. Çok fazla tonoton gitti. Sinik oldu yani. Yok oldu. Harcadın boşunda. Ben de çizme beğenmedim.
Neden? Çok boyunu kesti. Aşağıda indirsene onu böyle bir postal gibi.
Şey inmiyor çünkü yapıştı artık şeyden.
İnmiyor mu? Yani daha kısa, dümdüz böyle bir postal giymelisin. Çünkü arkada o bağcıklara bir dönsene. O bağcıkları tamamen bir dön.